Diyor ki bir insan Allah'a inanmazsa, namaz kılmazsa, oruç tutmazsa, dindar olmazsa o adamın ahlaklı olması için bir sebep yok. Yani Allah beni cehennemde yakar dediğim için ben yalan söylemeyeceğim, zina etmeyeceğim, hırsızlık yapmayacağım. Ya bir adam Allah'a inanmazsa bunlara o zaman serbest olur. Hangi şey onu durduracak diye düşünüyorlar. Dindarlıkla ahlakı özdeşleştiriyorlar. Halbuki dindarlık bir müddet sonra ritüellerin anlamsız tekrarına, dua ezberlemeye, hacca gitmeye, namaz kılmaya, ağlama duvarının önünde e, ağlamaya, kilisede mum yakmaya, Ganj nehrine girip çıkmaya dönüşüyor. Bunun yeteceği sanılıyor. Artık bu olduktan sonra ahlaklı olmaya gerek yok diye düşünüyor. Mesela şöyle inandırılıyor. Cuma namazına gidenin bütün günahları affolmuştur. Yılda bir defa hacca gidenin de bütün günahları affolmuştur. Herhangi bir kandil gecesine gidip de orada, işte geçenlerde Miraç kandiliydi. Tesbih çekersen, dua okursan, yüz defa Allah dersen, beş yüz defa salavat getirirsen, önceki Miraç gecesinden bu yana ne kadar günah işlemişsen hepsi affoluyor. Besmele çekerek, yolsuzluk yapıp, salavat getirerek rüşvet alan insanlar türedi. Ya bu Allah'a inanıyorsanız bunu niye yapıyorsunuz? Ya Allah'a inanmıyorsunuz ya da inandığınız Allah size çok kötü şeyler yapıyor. Allah böyle şeyler emretmediğine göre, yani yolsuzluk, rüşvet, hırsızlık, taciz, tecavüz emretmeyeceğine göre siz Allah'a inanmıyorsunuz.